Muhterem Başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Muhterem Başkanım, saygıdeğer yöneticilerimiz, kıymetli hocalarım, değerli mesai arkadaşlarım. Efendim, her şeyde olduğu gibi Hakka kurbiyette de en güzel örneğimiz olan alemlere rahmet Efendimiz Hazreti Muhammed kavuşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها، فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. فنعم المولى ونعم النصير.
صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Çok değerli hocalarım, kıymetli mesai arkadaşlarım, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Geçirmiş olduğumuz Kurban Bayramı hepimiz için, milletimiz için, İslam alemi için, tüm insanlık için hayırlara vesile olsun inşallah. Bu yıl da farklı coğrafyalardan ilahi davete icabet için yola çıkan milyonlarca Müslüman kutsal topraklarda bir araya geldi. Arafat vakfesinde farklı dillerden, farklı renklerden, farklı ırklardan, farklı kültürlerden ama aynı amaçla yakaran milyonları görmek nasip oldu. Bizim de ülkemizden 85 bin civarında vatandaşımız bu sene hac farizalarını yerine getirdiler. Bu kutlu yolculukta bizler de Diyanet İşleri Başkanlığımız mensupları olarak onlara rehberlik ettik. Hacılarımıza rehberlik ettik. Değerli kardeşlerim, aynı zamanda bir Kurban Bayramı'nı daha idrak etmiş olmanın sevincini yaşıyoruz. Bu vesileyle hep birlikte nice bayramlara sağlık ve afiyet içerisinde erişebilmeyi Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak bayramlarımızı Müslümanlık bilincimizin ve kardeşliğimizin daha da güçlenmesine vesile kılsın. Hepimiz biliyoruz ki bayramlar ruhumuzu diri tutan, toplumsal farkındalığımızı artıran, Hayata canlılık veren müstesna zamanlardır. Bireysel ve sosyal bağların giderek zayıfladığı, insani değerlerin anlamını yitirdiği bu çağda bayramlar bizleri fıtratımızla buluşturan, sevgi ve kardeşlik bağlarımızı güçlendiren, birlik, beraberlik, paylaşma, dayanışma, ziyaretleşme, bütün bu güzellikleri içinde barındıran rahmet günleridir. Bu sene başkanlığımızla Türkiye Diyanet Vakfımızın kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş temasıyla beraberce yürüttüğü vekaletle kurban organizasyonu bizleri oldukça memnun edecek sınırlara yükselmiştir. Hamdolsun 747 bin 52 hisse kurbanı ülkemizde ve dünyada 35 milyona yakın insanın sofrasına ulaştırmaya gayret ettik. Elhamdülillah. Bu milletimizin cömertliğinin ve milletimizin Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve Türkiye Diyanet Vakfımıza güveninin bir sonucudur. Biz eğer bugün dimdik ayakta isek, Cenab-ı Hakk'ın bu millete vermiş olduğu imkanları kardeşleriyle paylaşması sayesindedir. Milletimiz nerede bir mağdur ve muhtaç varsa yardım elini uzatıyor. Hatta kendi sıkıntıları olsa dahi başkalarına yardım etmekten vazgeçmiyor ve bizi ayakta tutan en önemli zenginliğimizin de bu olduğunu her zaman her yerde yapmaya ve söylemeye devam edeceğiz inşallah. Bu güzel tablo aynı zamanda halkımız, Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve vakfımıza halkımızın, toplumumuzun ne kadar güvendiğini de ortaya koymaktadır. İnsanlığın şu anda önündeki en büyük imtihan ahlak. İslam bize tevhid ile Allah'a kullukta, güzel ahlak ile insani değerlerde buluşmayı öğretir. Tevhid ve güzel ahlak. Yani Kur'an'ın temel hedefi en özlü ve açık ifadesiyle güzel ahlaka sahip bir insan, bir toplum ve bir dünya inşa et. Değerli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, güzel ahlak sadece belli alanlara hasredilecek bir değer değil. Bilakis hayatın tamamını içine alan bir tutum ve davranış biçimidir. Dolayısıyla gündelik hayatta kendini hissettirmeyen bir din ve güzel ahlaka dönüşmeyen bir inanış, Tamamen şekle ve söyleme indirgenen bir dindarlıktan ibarettir. Bu yüzden öncelikle her birimiz ibadetlerimizin güzel ahlaka, sözlerimizin salih amele dönüşüp dönüşmediğini tefekkür ve muhasebe etmek zorundayız hepimiz. Cenab-ı Hak sağlık, afiyet içerisinde hepimize nice bayramlar yaşamayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun.